İnsanlığa Nasihatler. İslam büyüklerinin örnek ahlakı ve hikmetli sözleri.
Allah'ın gazabına uğramaktan korktukları zaman ölümü temenni ederlerdi. Selefin radıyallahu anh güzel ahlakından biri de Allah'ın gazabına uğramaktan korktukları zaman ölümü temenni etmeleriydi. Tabii bunu Allah'a isyanın başlangıcını teşkil edecek mahiyette bazı hallerin süduruna dair bir takım emarelerin kendilerine zahir olması neticesinde yaparlardı. Çünkü böyle karine ve emareler birçok yerlerde delil mahiyetini taşırlar. Abis el-Gıfari radıyallahu anh, veba hastalığının yüz gösterdiği günlerde, "Ey veba, beni de al" diye ölümü temenni etmişti. Amcasının oğlu ona demiş ki, "Ey Abis, bunu nasıl söylersin? Ben Resulullah'ın ölümü temenni etmeyiniz. Çünkü ölüm amelin kesilmesidir buyurduğunu işittim." Bunun üzerine Abis, "Evet, Resulullah böyle buyurmuştur. Fakat ben Resulullah'ın ümmeti hakkında korkup endişe ettiği 6 şeyden korkmaktayım. 1. Sefihlerin devlet işlerine bakması. 2. Alametlerin veya beylik işlerin çoğalması. 3. Hükümetlerin parayla satılması. 4. Akrabalarla ilişiğin kesilmesi. 5. İnsanların yaşama haklarının hafife alınması. 6. Kur'an'ı bir çalgı aleti ve türkü yerine koyanların zuhur etmesi diyerek cevaplandırmıştır. Ebu Bekre radıyallahu anh da ölümü temenni etmişti. Sebebini sorduklarında şu cevabı vermiştir. Marufla emretmek, münkerden nehyetmek vazifemi yapamayacağım bir zaman gelirse diye korkuyorum. Ebu Hureyre der ki, öyle zamanlar gelecek ki alimler için ölüm, kırmızı altından daha sevimli olacaktır. Hatta kişi bir din kardeşinin kabrini ziyaret ettiği zaman, keşke senin yerinde ben bulunsaydım diyecek. Yahya bin Muaz radıyallahu anh da şöyle derdi. Allah'a tam manasıyla itaat edebilenler ölümü temenni etmezler.
Ebu Derda radıyallahu anh diyor ki, ölüm mümin veya kafir herkes için hayırlıdır. Çünkü Allahu Teala bir ayeti celilesinde Allah nezdinde olan nimetler iyiler için daha hayırlıdır buyurmaktadır. Diğer bir ayeti celilesinde de onlara zaman verişimiz ancak günahlarını arttırmaları içindir. Onlara hor ve hakir bir azap vardır buyurmaktadır. Ata Es-Sülemi radıyallahu anh ölümü temenni ettiği zaman Ata el-Ezrak ona, Peygamber aleyhisselamın yasakladığı bir şeyi nasıl temenni ediyorsun demiş. O da şu cevabı vermiştir. Allah'ın Resulü ölümü temenni etmemek hakkında her gün iyi amellerini artıran kimselerin hayatını murad etmiştir. Fakat senin ve benim gibilerin yaşamakla kazandığı iyi ameller nedir ki? Abdullah bin Mübarek radıyallahu anh diyor ki, bir gün Sehl bin Abdullah Tüsteri'ye, "Ey Sehl, yarın ölmeyi sevimli karşılar mısın?" dediğimde, ondan şu karşılığı aldım. Hayır, belki şu saatte. Süfyan Sevri radıyallahu anh derdi ki, biz öyle zatlara yetiştik ki, onlar Allah'ın kazasına razı olmamak gibi bir duruma düşmemeleri için hastalık ve belalardan korkarlardı. Korkuları ancak bu sebepleydi. Vallahi ben bir belaya müptela olsam kendimden ne sadır olur bilmem. Farkında olmayarak küfretmem de ihtimal dahilindedir. Allah korusun. Lokman aleyhisselamdan gelen bir habere göre o, oğluna nasihat ederek şöyle demiş. Oğlum, ben çok ağır yükler, taş ve demirler taşıdım. Fakat borçtan daha ağır bir şey görmedim. Tatlı ve hoş yemekler yedim, güzel kadınlarla evlendim. Fakat afiyetten daha tatlı bir şey görmedim. Nice sıkıntılar ve acılar çektim. Fakat insanlara muhtaç olmaktan daha acı bir şey görmedim. Yahya bin Hüseyin radıyallahu anh diyor ki, hep selamet isteyen kimse melameti yüklenmiş olur. Belaların menşei sıhhat ve afiyette daim olmaktır. Eğer Firavun biraz hastalık çekmiş olsaydı, tanrılık davasına kalkışamazdı. Aliyyül Havvas radıyallahu anh da şöyle derdi. Kulun ilmi ve ameliyle gösteriş yapması belaların en büyüğüdür. Fakat bunun farkında olanlar pek azdır.
Ey kardeş! Bunları iyi belle ve nefsini iyi kontrol et. Bazı muhabbet ehlinin bir belaya uğradığı zaman yaptığı gibi sakın sen Allah'ım eğer bunda senin rızan varsa bu belayı arttır deme. Çünkü gerçekten ehli bela olanlar, belaları tam bir sabır ve rızayla karşılayanlar ancak peygamberlerdir. Ebu Bekir radıyallahu anh hutbe esnasında buyurdu ki, Ey insanlar! Allah'tan af ve afiyet isteyiniz. Çünkü mümine İslam'dan sonra af ve afiyetten daha hayırlı bir şey verilmemiştir. Hamdolsun alemlerin Rabbi Allah'a.
İnsanlığa Nasihatler. İslam büyüklerinin örnek ahlakı ve hikmetli sözleri.